Hani kömür işinize hiç yaramayacak. Bu yüzden kömürü bu şekilde aleve böyle saçabilirsiniz. Ah lan, evet, fail. Çok güzel, yanıyorum.
Lose your mind.
Herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle kömüre ihtiyaç duymayan ocak modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, evet, ben doğru söyledim, kömüre ihtiyaç duymayan ocak. Peki bu nasıl oluyor? Ee, tabii ki de bir mod sayesinde. Ee, modun oyuna eklediği aletin adı Furnace Fuel Block. Ee, bu ise arkadaşlar sınırsız derecede her şeyi pişirebilirsiniz. Ee, nasıl kullanıldığına bakmadan önce hemen yapımına bakalım. yedi tane demir, bir tanesi lav kovası. Yapımı oldukça kolay. İşlevine göre yapımı oldukça kolay. Eskiden herkes alırdı beyler. Şu kadar, hani şu kadar kömür. Buraya da ısıtacak otuz bir tane balık. Bunu ısıtırdı, bir zaman sonra kömür biterdi ve kullanılamaz hale gelirdi. Ama bu mod sayesinde arkadaşlar, e, lava furnace bloğun üstüne bu şekilde ocak koyup ocağın üstüne balığı koyduğunuz zaman, e, balık olması fark etmez, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz, pişebilen her şey. E, bu sayede, bu mod sayesinde her şey sınırsız oluyor ve modda biraz kasma yaptırıyor gerçekten. E, onu da söyleyeyim, e, bilgisayarınız kasıyorsa kesinlikle yüklemeyin. Şu an videoda beni kastırdı bu mod. E, evet, bu sınırsız arkadaşlar, hiçbir zaman bitmeyecek. Dediğim gibi hiçbir zaman. E, bazı, belki modun yapımcısı şey yapabilirdi. E, bazen bit, bit, biterdi böyle, sık sık bitmezdi de yine çok dayanırdı beyler. Ondan sonra içine lav kovasıyla lav dökerdiniz. Bu şekilde de kullanılabilirdi. Ama modun yapımcısı bunu bitmeyen olarak yapmış. Bu da oldukça güzel bir özellik. Hani kömür işinize hiç yaramayacak. Bu yüzden kömürü bu şekilde aleve böyle saçabilirsiniz. Ah lan, evet, fail. Çok güzel, yanıyorum. Bunları da bu şekilde hemen çöpe atalım. Çünkü bir daha ihtiyacımız olmayacak. E, pişirme alanında kesinlikle ihtiyacımız olmaz. E, bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın. E, hastayım biraz. E, bu yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Modda gerçekten kastırma yapıyormuş. E, bunu da hemen kıralım. Bu şekilde yine geri alabilirsiniz. Üstüne girdiğimiz zaman hiçbir şey olmuyor. Şu an üstündeyim. Böyle şey olmuyor yani, aşağısı lav düşeyim falan, hiç böyle bir al-, olay yapmamış. Ama yine de oldukça güzel bir mod. Dışından demir blok, içinden lav kovası gibi gözüken, e, oldukça işimize yarayan pratik bir mod arkadaşlar. Bu mod sayesinde kesinlikle kömür aramaya gitmeyeceğinize eminim. E, yapımını da zaten gösterdim. Bir daha göstereyim. yedi tane demir, bir tane lav kovasından yapılıyor arkadaşlar. E, bugün videomuz bu şekilde de arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.